Değerli kardeşlerim, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlarım. Geçmişte çok kullanılan ama bu zamanda pek duymadığımız bir kelime, bir kavram var ahlak ilminde. Hisset. Hasislik bir nevi. Hisset, cimrilik, pintilik, hasislik de öyle. İlk defa bunlar akla geliyor ama hisset kelimesinde düşüklük, değersizlik, adilik, denaet, süfli olmak gibi manalar da var. Bunu müstakil bir huy olarak işlemek istedim. Çünkü zamanımızda insanlar maalesef kendi kıymetlerini bilmiyorlar, konumlarını bilmiyorlar. Bir Müslüman gibi bulunduğu yerlerin ağırlığına bakarak konumları gereği davranmıyorlar. En ufak bir dünya menfaati için çok basit, çok adi, çok seviyesiz, çok düşük davranıyorlar. Bu ise insanın mükerrem kılınan o aziz insanın manevi değerine, şerefine hiç yakışmıyor. O bakımdan bu konuyu özel olarak alçaklık adı altında işledim. Hasisliğin, hissetin cimrilikle de bir alakası varsa da o konuyu cimrilik bahsinde müstakil olarak işleriz inşallah. Allah ömür verirse inşallah. Değerli kardeşlerim, hisset Arapça bir kelime. Dediğimiz gibi değersizlik, düşüklük, adilik anlamlarına geliyor. Hasislik olarak da kullanıyoruz Türkçemizde daha çok. Basit, adi, insanın kendi şahsiyetine, karakterine yakışmayan, izzetini, şerefini, haysiyetini düşünmeden, onları korumasını bilmeden basitçe, bayağı ucuz, adi bir davranış ya da huy içerisine girmesidir. İslam hukukunda alışveriş bahsi işlenirken de böyle malın ya da paranın hissetinden bahsedilir, değersizliğinden. Bunun ayrı bir hukuku var ama onu fıkıh babında görülsün arzu ederiz.
Bizim kastettiğimiz burada hasislik, denaat, ahlaki düşüklük yani. Basit, süfli, değersiz davranışlar, seviyesiz davranışlar. Bu hal insanın kendine yakışmayan, adi ve değersiz bir şekilde davranmanın yaratılışıyla, yaratılış gayesiyle hiç uyuşmayan bir yönü o bakımdan çok önemli. İnsanlar materyalistleştikçe, yani ahireti unutup dünya menfaatlarına daldıkça maalesef bu tür düşüklüklere prim veriyorlar. Ve birçok ahlaksızlık, birçok günah da buradan kaynaklanıyor. İnsan niye yolsuzluk yapar? Niye rüşvet alır? Niye başkasına yağcılık ve dal kavukluk yapar? Niye el açar, yüzünün suyunu döker, izzet ve şerefini korumaz? İşte böyle. İnsan bazen başkasını değil, bizzat kendisine karşı çok saygısız. O yüzden çok sevdiğim bir kelime vardı. İlk duyduğumda aklımın bir köşesine kazımıştım. Bir insanın şeref ve haysiyetini herkesten evvel önce kendisi korur. Kendisi korumalıdır da yani. İnsanın kendi kıymetini bilmesi, izzetini, şerefini, haysiyetini koruması, düşük davranışlardan kaçınılması, azıcık bir menfaat için yüzünün suyunu dökmemesi, hatırını yerle bir etmemesidir. Kimliğini, kişiliğini, şahsiyetini korumasıdır. Allahu Teala وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي Adem buyuruyor. İsra suresi 70. ayet-i kerimede. Biz Adem oğlunu, insanı mükerrem kıldık. Çok saygın, çok saygıdeğer kıldık yani. Tazime layık. Nitekim Hazreti Adem'e çamurdan yaptım. Ruh üfleyince meleklerine secde ettirmişti. Bu bir selamlama ve şerefini kabullenme secdesidir. Haşa ibadet secdesi değil. Bir ayet-i kerime var. İnsanın tabi bu şeref ve haysiyeti, değeri imanından kaynaklanıyor. Takvasından geliyor. Biliyorsunuz şu meşhur ayetleri. Vettini ve zeytuni ve turi sinine ve hazel beledil emin lekad halaktel insane fi ahseni takvim.
İncire yemin olsun, zeytine yemin olsun. Hz. Musa'ya vahiy getirdiğimiz, peygamber kıldığımız Tur-i Sina, Tur Dağı'na yemin olsun ve bu emin belde Mekke-i Mükerreme'ye, Kabe'ye yemin olsun ki biz insanı en güzel kıvamda yarattık. Maddesiyle güzel, kalıbı, manasıyla güzel, muhteşem insan. Yaratılış itibariyle çok muhteşem. Hayran kalınacak. Ruhu, kalbi de öyle, azaları gibi. Sümme redetnâhu esfele sâfilîn. Sonra onu aşağıların aşağısına, cehennemin dibine attık. Neden? İllellezîne âmenû. İman edenler müstesna. Demek ki atılanlar kafirler. Ve amelü salihat. Tabi iman yetmiyor. Yanına salih amel. Cenab-ı Allah'ın rızasına uygun güzel güzel amel işleyenler. Felehum ecrun gayrü memnun. Onlar için kesintisiz ecirler vardır. Ücretler, ödüller, mükafatlar, sevaplar, kazançlar vardır. Değerli kardeşlerim, insanın güzel kıvamda yaratılmış. Ama boşu boşuna değil işte. İman, salih amel. Yani bu dünya sınavı bir sınav, evet. اَلَّذ۪ي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا. Bize Allah bakalım hangimiz daha güzel amel işleyecek diye gönderdi. Amelin ölçüsü ne? İslam. Amelin güzel olup olmadığının ölçüsü İslam'dır. İslam'a uyuyorsa, Allah'ın emirlerine, Peygamberimizin sünnetine uyuyorsa güzeldir, değilse çirkindir. اَفَحَسِبْتُمْ اَنَّمَا خَلَقْنَاكُمْ عَبَثًا. Biz sizi abes yere, boşu boşuna, iş olsun diye mi yarattık zannediyorsunuz? Ne kadar yanlış bir şey. Bir ayet-i kerime var. Ali İmran Suresi 139. Ayet-i kerimenin esas bağlamı Uhud Savaşı'nda Müslümanlar önce galip sonra mağlup oldular. Bir acı çektiler. Bu hengameler anlatılırken o ayet-i kerime o esnada geliyor. Ve la tehinu ve la tahzenu. Gevşemeyin, üzülmeyin de ve entumul a'levne. Siz üstünsünüz. İn kuntum müminin, mümin olduktan sonra. Demek ki mümin üstün insandır. Âli insandır. Üstünlüğü Allah'a dayanmakla, Peygamberimizin sünnetine sarılmakla olur.
Şimdi bir ayeti o Uhud bağlamından kopararak buraya göre diyelim ki imanlı insan üstün insandır. Onu kolay kolay bir şey üzemez, yese düşüremez, gevşetemez, ele ayağa dökülmez. Neden? Çünkü üstün insandır. Nereden geliyor bu üstünlük? Allah'a imandan, Allah'a dayanmaktan. Allah'a dayan, sa'ya sarıl, hükmüne ram ol, yol varsa budur. Bilmiyorum başka çıkar yol. Evet, değerli kardeşlerim, sevgili Peygamberimiz de insanı yüceliğe davet eder. İnna Allaha yuhibbu mu'aliyel umur. Allah yüce işleri, değerli işleri, himmeti yüce tutmayı, davasının yüce aziz olmasını sever bir insanın. Ve yekrahu safsafaha, onun bayağı düşük işlerle uğraşmasından hoşlanmaz. Evet, yüce işleri sever yaratan Allah Celle Celaluhu. Buna rağmen insanın bayağı işlerle, düşük işlerle, değersiz işlerle, boş işlerle, ne dinine ne dünyasına faydası olmayan lüzumsuz işlerle gevezelik yapması olur mu? Gerçek müminleri anlatırken Allahu Teala "Kad eflehal mu'minun ellezîne hum fî salâtihim hâşiûn." Kurtuldu şüphesiz o müminler ki birinci vasıfları namazlarını huşu ile kılarlar, saygı içinde kılarlar, Allah'ın huzurunda durmanın bilinci içerisinde kılarlar. Ve billagvi vellezîne hum anillagvi mu'ridun. Onlar lağvdan yüz çevirirler. Yani faydasız işlerden, boş işlerden, düşük, değersiz işlerden ne dinine faydası var, ne dünyasına faydası var, ne ahiretine faydası var. Böyle boş işlerle uğraşmaktan yüz çevirirler. Bu boş işlerle, düşük işlerle vakit geçirmek bir insanın aziz ömrünü böyle israf etmesi Allah'ın o adamı sevmediğinin alametidir. Düşük işlerle uğraşıp duruyor. La yenbagî lil mu'mini en yuzille nefse. Mümine kendi nefsini zelil etmesi, rezil etmesi, değerini düşürmesi yakışmaz. Mümin azizdir. Mümin izzetlidir. Mümin şereflidir. Mümin haysiyetlidir. Mümin zilleti kabul edemez.
İnnallaha cemil, Allah çok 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 güzeldir. Yuhibbul cemal, cemali sever. Cemal nedir? Cemal güzellik demektir. Duruşta, şahsiyette, davranışta, içiyle dışıyla güzellik. Yuhibbul cemal. İnnallaha cemil, Allah cemildir. Çok çok güzel. Yuhibbul cemal, cemali sever. Değerli kardeşlerim, bu arada benim adım Cemal. Beni de sever inşallah. Dua edin, sevsin. Beni de sevsin. Sizi de sevsin. Onun bizi sevmesini düşünmek bile müthiş bir şey, muhteşem bir şey. Allah'ın bizi sevmesini istiyorsak demek ki değersiz işlerden uzak durmamız lazım. Şahsiyeti düşüren, insanı basitleştiren, böyle o kelimeyi söyleyemedim, bayağılaştıran diyecektim. Evet. Adileştiren, insanın onuruna yakışmayan, izzetine, şerefine, haysiyetine yakışmayan işlerde bulunması, günahlar başta böyledir, mekruhlar böyledir, ahlaka uygunsuz davranmak böyledir, yerini bilmemek, konumunu bilmemek böyledir. Bunlar tahrim ve mekruhtur. Çok çirkin şeylerdir. Mümin izzetini korumakla mükelleftir. İnsanlara değerli bir kul olduklarını hatırlatıyor Allahu Teala, hatırlatıyor Peygamberimiz, hatırlatıyor alimlerimiz, ahlakçılarımız. İnsan zilleti kabul etmemeli. İzzete, şeref ve haysiyete razı olmalı. Bayağılığı, basitliği değil, vakarı, ağırbaşlığı, asil davranmayı öğrenmeli. Yüzünün suyunu kimseye dökmemeli. Olur olmaz dünya menfaati için bel bükmemeli. El açmamalı. Yağcılık, dal kavukluk yapmamalı. Bir lokantaya girdiniz, parasını başkasının vermesini bekliyorsunuz, siz vermek varken.
Öğretmensiniz, öğrencinizle yemek yiyorsunuz. Parayı kim vermesi lazım? Eğer bir para birisine ikram edilecekse öğretmen öğrenciye. Ağa ile kahyası işçileri lokantaya girdiler, yemek yiyorlar. Masrafını kimin yüklenmesi lazım? Ağanın. Eğer tutar işçilerden bir tanesi masrafı ağanın masrafında yüklenirse ağaya ayıp olur. Yerini bilmemiş olur. Konumunu bilmemiş olur. Bir hoca efendi de izzetli davranır. Kimsenin kendisine maddi manevi bir çıkar sağlamasını beklemez. Yaptığı her işi Allah rızası için yapar ve mükafatını bekler. Bütün peygamberler şunu söylemişlerdir. Biz sizden bir ücret istemiyoruz. Bizim ücretimiz Allah'a. Böyle dini mevzularda da bir insan karşılıksız yapmalı. İnsanlardan bir şey beklememeli. O ayeti kerimeye dikkat buyurun. Ne diyor? İnnemâ nut'imukum liveçhillah. Yetimi, esiri, fakir fukarayı yedirir içirirler ve derler ki bazen içinden, gerekiyorsa dışından, biz sizi Allah için yedirip içirip doyuruyoruz. La nuridu minkum cezaan ve la şükura. Biz sizden bir karşılık ya da bir teşekkür bile beklemiyoruz. Bazen bir dostumuz var. Çok güzellikler yapıyor. Allah bereketlendirsin ve kabul eylesin. Biz de ona hayran hayran muhabbet besliyoruz. Arada bir ben bunları yapıyorum, hiçbir karşılık beklemiyorum. Bana dua ederseniz yeter diyorum. Sadece dua bekliyorum diyor. Ben de içimden keşke onu da istemeseniz. Ederlerse ederler, etmezlerse etmezler diyesim geliyor da dışımdan utandığımdan diyemiyorum. Niye diyemiyorum? Benden büyük bir, ben o kadar değerli bir insan değilim, yüce bir ahlak. Ondan da utanırım yani. Ama Hazreti Ayşe annemiz gözümün önünde geldi şimdi. Kadının birisine iyilik yapıyor, yetimleri var. O da ona Allah razı olsun diyor, bir daha yapıyor. O Allah razı olsun diyor, bir daha yapıyor. Allah razı olsun diyor, bir daha yapıyor. Allah sizlerden de razı olsun diyor. Diyorlar ki ya bunu bir kere verdin ama verdim de karşılığını bana dua etti diyor. Yani benim iyiliğimin karşılıksız Allah için olması lazım. Karşılık geldi diye bir daha verdim diyor. <laughs> Gene dua etti diyor. Ben dua beklemiyorum ondan. Karşılığını veriyor bana diyor.
Buradan iki şey de öğreniyoruz. Karşılıklı bir, ikincisi iyilik gördüğümüz insana dua etmek demek ki bir şekilde karşılıkmış. Arkadaşlar, iyilik gördüğünüz insanlara dua edin, teşekkür edin, unutmayın bunu. Bu da bir karşılıktır. Yani karşılık, bazen size iyilik yaparlar, maddi karşılığı veremezsiniz ama dua edin onlara, teşekkür edin. Bu da bir karşılıktır. Elhamdülillah. <coughs> Değerli kardeşlerim, ne gibi zararları olur buna uymamanın? Sohbetimiz, umduğumuz, istediğimiz, arzu ettiğimiz dakikaları da geçti. Onun için bunu ayrı bir sohbette işleyelim inşallah. Hoşça kalın ve selam.